Birbirinden farklı faylar üzerinde meydana gelen depremler. Yani geçen 2 gün önce Erzurum'da deprem oldu. Keza oldu. Yani bu artçı değil. 4'ün üzeri bir deprem meydana geldi. Sanırım 3'ün üzerinde de ayrıca 2 tane daha deprem meydana geldi. Dolayısıyla bunlar artçı diye sınıflandırmak doğru değil. Bunlar kendi başında başlı başına depremler. Keza 7'nin üzerinde 2 defa deprem oldu. 6'nın üzerinde 4 defa deprem oldu. Doğu Anadolu fay hattı için söylüyorum. Bunların bazıları, hatta bu 6'nın üzeri, hatta 5'in üzeri çoğu deprem başlı başına deprem, artçı falan değil.
Anladım.
Şimdi sizin bölge olarak sizin bölgeyi değerlendirdiğimizde, Erzurum ve komşu illeri değerlendirdiğimizde sizin bölgenizin bilhassa Bingöl, Muş, Varto, Erzincan'da ciddi deprem olacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda kaygım yok. Olacaktır. Allah göstermesin. İnşallah gecinden olur ama olacaktır.
Tamam.
Ve Erzurum'da da deprem bekleniyor. Sebebi de şu, çünkü Doğu Anadolu fay hattının alt tarafı, yani güney istikametindeki, güney kısmındaki bölgede çok sıkışma oldu. Bu sıkışma sizin kuzey istikametindeki, DAF'ın kuzey istikametindeki sizin bölgede de zuhur edecektir. Mutlaka meydana gelecektir. Ancak Erzurum diğer illere nazaran Kuzey Anadolu fay hattı ile Doğu Anadolu fay hattını içinde barındırmıyor. Yani Erzurum'dan DAF ve KAF geçmiyor. Erzurum'un kendine has, kendine özel fayları var. Geçmişte de depremler meydana geldi Erzurum'da.
Pasinler depremi vardı hocam.
Evet. Şimdi şuna da işaret etmek lazım. Yani bazı depremlerin olma periyodu 30 yılda, 40 yılda bir, İstanbul depremi gibi. Bazı depremler 500 yılda bir gerçekleşiyor. Bazı depremler 300 yılda, 200 yılda. Mesela Van depremini hiç daha önce Van'da Muradiye depremini biliyoruz ama geçmiş yıllarda olan, yakın zamanda olan Van depremini kimse tahmin etmiyordu.
Evet. Hı hı. Hı
Yani hayalet bir faydan meydana geldi. Erzurum'daki depremin ne zaman olacağı hakkında bir kanaat veremeyiz. Koca Arap Yarım Adası Türkiye'yi itiyor. DAF dediğimiz Doğu Anadolu fay hattının doğu tarafını Adeta itiyor ki bunu deprem faylarında görüyoruz.
hı.
Fotoğraflarda mutlaka siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Tren rayının yaklaşık 3 metre atım göstermesi. Yani 3 metrelik bir atımla itilmiş bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet.
Bu bölge mutlaka sizin sizin Erzurum'u da etkileyecektir. Yani Erzurum için konuşacaksak Erzurum'u da etkileyecektir. Bingöl'ü de etkileyecektir. Muş, Varto'yu da etkileyecektir ve Erzincan'ı da etkileyecektir. Yani bundan kaçış yok. Erzurum'u çok seviyorum. Erzurum'da çok bulundum. Erzurum'un değil aslında Türkiye'nin deprem konusunda öncesinde alınması gereken önlemler zemin etüdü. Müteahhitin tek derdi ne? Para kazanmak. Tamamen o da görsele oynuyor. Yani zemin etüdünü önemsemiyor. Yapının jeotekniğine gerekli masrafları yapmıyor. Yani ya aslında zorunlu yapı denetim yasası uhdesinde zorunlu. Ancak bunun kapsamını müteahhitler belirliyor. Yani şu kapsamını, yani maliyetini müteahhitler belirliyor. Yapıyı görmeden zemin etüdü raporu verenler var. Alanı görmeden zemin etüdü raporu verilenler var. Alüvyonal ortamlarda yapılar kuruluyor. Yani düzlük, kum, kil, silt dediğimiz alüvyon birimlerinin olduğu yerlerde yapılar kuruluyor.
Hı.
Dolayısıyla zemin etüdüne çok dikkat edilmesi gerekiyor. O çok yanlış. Bence biraz yüksek tepelere kurmak lazım.
Evet.
Kayaç ortamına kurmak lazım. Kayaç ortamında yapılar
Hı hı.
daha sağlam.
Yine o
Evet, yani işte bu düzlük alanlarda mesela Hatay yerle bir oldu.
Hı hı.
Anka Ovası yerle bir oldu. Oradaki yapılar şu an Hatay içler açısı. Yıkıntıların en çok olduğu bölgelere baktığımız zaman alüvyonal zeminler. Yani yıkılmaya müsait zeminler. Dolayısıyla alüvyonal zeminlerde yapılacak yapılara çok daha dikkat etmemiz lazım. Yani çoğu insan, dinleyici kişilerimiz genelde alüvyon zeminde oturduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı.
Erzurum'un genel itibariyle alüvyonal ortamlara yapılar kurulmuş.
Hı hı.
Yani deprem anında etkilenmesi çok daha yüksek. Alüvyonal ortam dediğimiz kum, kil, çakıl, silt ardalanması, yani üst üste tabakalanmasından meydana gelen bu birim deprem anında, yani tekrarlı yük diyoruz biz depreme. Yani bir boksörün durmadan yumruk vurduğunu düşünün.
Hı hı.
Bu deprem aniden binanın içerisine giriyor. Binanın içine girince kiriş ve kolonlar birbirine balyoz gibi çarpıyorlar.
Hı.
Dolayısıyla kiriş ve kolon Birer yıkıcı eleman olarak davranıyor. Yer altındaki sarsıntı ne kadar temelde olan sarsıntı ne kadar yüksekse yapıya da o kadar yüksek bir yük biniyor, tekrarlı yükler biniyor ve yıkılmalara sebep oluyor ve zemin sıvılaşmaları meydana geliyor ve yapılar genelde oturma yapılar da var bu alüvyon zeminlerde.
O kadar.